Evet, merhaba dostlar. Bu hafta birçok halka arzı var. Hepsini inceleyemiyorum. Bunlardan seçtiğim bir işte madencilik halka arzı. Özet bilgilerimize göre halka arzın %39'u bireyseller için eşit dağıtım, %10'u bireyseller için yüksek başvuru grubundan dağıtım olacakmış. Ve şirketin son 2 yılındaki mali yapısında çok düşük bir net karlılık var. Fakat iyi bir nokta ise borçları da az. Birbirini dengeliyor. Arz fiyatı 37 TL 44 kuruş. Toplamda 24 milyon lot halka arz edilecek. Halka arzın toplam TL büyüklüğü ise 898 milyon TL. Aslında şu an için küçük bir halka arz. Talep toplam tarihleri ise 3, 4 ve 5 Şubat 2025 Pazartesi, Salı ve Çarşamba günleri. Son bir yıl için FK'sını ise 20 buldum. Bence yüksek bir FK. Çok ortaklı bir şirket. Öztüre Holding'e ait bir şirket. Şu anda borsada Pergamon Status isminde bir şirketleri var. Halka arz sonrası için şirketin PWDD değerini yeni gelecek öz kaynak ile 1.6 buldum. Bu aslında arz fiyatının çok fazla şişirilmediğini gösteriyor. Sektör ortalamasında gözüküyor. Katılım başvurusu var. Az lotlu bir şirket. Şimdi detaylara geçelim. Vişne Madencilik Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kuruluş tarihi 2008 yılında İzmir merkezli kurulmuş. Kuran kişiler 6 farklı kişi kurmuş fakat şu anda şirketin sahipleri başka kişiler. Şu an güncel durumda Yönetim Kurulu Başkanı Cem ÖZTÜRE. Kendisi 1958 yılında Bergama'da doğmuştur. Şu anda mevcut durumda ise Öztüre Holding Anonim Şirketi'nin aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Birçok şirket var. Urla Makina, Minerex, Öztüre Çelik, MRP Bilgi Teknolojileri, Bergama Taş Sanayi, Pergamon Status ve Öztüre Holding'in kendisi. Şu an şirketin ortaklık yapısına bakalım. Şirketin çok fazla ortağı var. Bir aile şirketi ama aile içerisinde lotlar çok fazla kişiye yakın oranlarda bölünmüş durumda. Aslında bu çok iyi bir nokta değil. Şimdi %50'si Urla Makine ait bir tüzel kişilik. Bunun da kendi içerisinde Urla Makine'nin 15 farklı kişi ortağı. %12'si Necla Öztüre, %11'i Ecmel Öztüre, %11'i Cem Öztüre, %11'i Can Öztüre, %2'si Nezih Öztüre, %1'i ise Murat San olmak üzere gördüğümüz gibi çok fazla ortak var ve tüm ortaklar bu halka arzda pay satışı yapacakmış. Şimdi şirketin sektörüne bakalım. Sektörümüz madencilik, kireç üretimi. Şirketin ismi gerçekten çok tuhaf. Vişne Madencilik. Akıllara bir gıda şirketine getirse de aslında bir madencilik şirketi. Sektörü ise kireç üretimi. Kireç ürünlerinin başlıca kullanım alanları ise Portland, çimento ve beton yapımında ham madde komponenti, inşaat harç ve sıvalarında bağlayıcı, demir çelik sektöründe endüstrisinde safsızlaştırıcıymış. Gaz beton endüstrisinde bağlayıcı, çevre denetiminde arıtma kimyasalı gibi gördüğümüz gibi birçok farklı sektörde ham madde girdi olarak bu ürün kireç ürünü kullanılıyormuş. Halka arz lot bilgilerine bakalım. 100 milyon TL lotluk bir ödenmiş sermayesi varmış. Bu halka arz ile 17 milyon lot TL'lik bir bedel sermaye artırımı yapacakmış. Ortaklar ise 7 milyon lotluk bir satış yapacaklarmış. Toplamda 24 milyon lot halka arz ediliyor. Halka arzın toplam TL büyüklüğü 898 milyon TL. Bu halka arzda şirkete biçilen değer ise 4 milyar 380 milyon TL değerleme ile bu şirket halka arz olacak. Bu halka arzda şirketin payı %70, ortakların payı ise %29 ortak satış olacakmış. İyi bir nokta ise katılım endeksi başvurusunu yapmış, ilgili formu doldurmuştur. Şimdi mali yapıya geçelim. Son mali yapısı 2024 yılı ilk 3 çeyreğine ait. Buna göre toplam varlıkları 2 milyar 524 milyon TL. Kısa vadeli yükümlülük ise 253 milyon TL. Uzun vadeli yükümlülük ise 143 milyon TL, 397 milyon TL. Varlıklarına kıyasla aslında yükümlülükleri yani borçları iyi gözüküyor. Çok yüksek değil. Bu durumda şirketin öz kaynağı 2 milyar 127 milyon TL. Fakat kötü bir nokta ise kar durumu şirketin son 2 yılda net karı çok aşırı düşmüş. Şimdi 2021 yılında 264 milyonmuş, 2022 yılında 276 milyonmuş, 2023 yılında 189 milyonmuş. Fakat 2023 yılının ilk 3 çeyreğinde 2 milyon TL'ymiş ve 2024 yılının ilk 3 çeyreğinde ise 26 milyon TL'ymiş. Bu son 2 yıldaki net karındaki bu düşüş ile ilgili olarak şirket açıklamasını yapmış. Buna göre kendince birçok gerekçe sunmuşlar. Ülkemizdeki deprem, Rusya-Ukrayna savaşı, plastik, gübre, alçı ve kömür sektöründe daralmaların olması, depremden sonra söylediklerine göre talep ve arzın yavaşlaması, aslında tam tersi depremde çimento konut sektöründeki üretim artıyordu fakat buradaki tam ilişkiyi kuramadım. Bunun dışında burada şirket birçok açıklama yapmış. Bir şekilde sonuçta son 2 yılda şirketin karları düşmüş, net karı azalmış. Bununla birlikte hasılat da azalmış. Şimdi şirketin halka arzdan sonrası için defter değerini ben 23 TL 30 kuruş olarak hesapladım. Yeni gelecek öz kaynak ile. Bu durumda şirketin halka arz fiyatı 37 TL 44 kuruştu. Bu durumda PD DD oranı 1.60 çıkıyor. FK'sı ise 20. Peki bu nasıl bir oran diye bakacağımız zaman şirketin şu anda kıyaslayabileceğimiz aslında en yakın şirket CVK Madencilik. Onun şu anda PD DD oranı 2.37, FK'sı ise 20 ve bu CVK Madeni şu anda düşmüş haliyle aslında şirket yaklaşık olarak bu şu anki fiyatının çarpı 2 katı fiyatındaydı. Şu anda düşmüş haliyle bile şirketin çarpanları yüksekmiş. Fakat FK durumunda iki şirket de eşit gözüküyor. Koza Madencilik ise şu anda PD/DD değeri 1.69. Park Elektriğinin ise şu anda 0.83'müş. Aslında sektör ortalaması için 1.60 diyebiliriz. Halka arz fiyatı tam ortada gözüküyor. Ne çok yüksek ne çok düşük. Orta diyebiliriz. Şimdi şirketin halka arzdaki başvuru gruplarına bakalım. 5 tane grup varmış. Küçük bir halka arz ama şirket halka arzı 5 gruba bölmüş. Ve buna göre %39'u bireysellere ayırmışlar. Eşit dağıtım. %25'ini yurt içi kurumsallara, %25'ini yurt dışı kurumsallara ve %10'unu ise yüksek başvuru yatırımcı grubuna ayırmışlar. Fakat kötü bir nokta ise yüksek başvuru grubundaki minimum başvuru miktarı 225.001 adet. Bu da aslında neredeyse 8,5 milyon TL tekabül ediyor. Şirketin fiyat tespit raporuna göre iskontosuz fiyatı için 46 TL 81 kuruş demişler. Bu halka arzı bizlere 37 TL 44 kuruş ile %20 iskonto ile arz edeceklerini söylemişler. Şimdi başvuru kısmına geçiyoruz. Başvuruda birçok seçenek var bireyseller için. Tarihlerimiz 3, 4 ve 5 Şubat, Pazartesi, Salı ve Çarşamba günleri. Bu halka arzda birçok büyük kurum var fakat görmediğim büyük kurum ise Akbank ve Yapı Kredi Bankası'nı bu halka arzda görmedim. Katılım bankalarını bu halka arzda gördüm. Mükerrer talep kontrolü var. Şimdi taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrarını planlıyorlarmış. Günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. Şirket ve ortaklar ise halka arzdan sonra bir yıl boyunca mevcut paylarından satmayacaklarını söylemişler. Şirket yine halka arz ile bir yıl boyunca bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Peki halka arzın geliri ne olacak diye bakacağımız zaman şirket halka arz ile net 599 milyon TL para girişi olacakmış. 5 farklı başlık altında burada nasıl kullanacağını söylemiş. Çok fazla heyecanlandırmayan fakat kötü de olmayan kullanım yerlerini gördüm. Orta diyebiliriz. Puanlama üstüne göre benden şirket burada gördüğümüz gibi 10 üzerinden 5 puan aldı. Tam ortada bir puan aldı. Peki bu halka arzda bireysellere karşı düşebilir kısmında ise 9 milyon 540 bin bireysel lotu vardı. Eğer 420 bin bireysel dağıtım yapılırsa kişi başına 22 lot ediyor. Bu da 823 TL ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.